Herkese merhaba. Yağmurlu bir pazar günü. Her yer yemyeşil. Kuş sesleri baharın habercisi olmuş. Yalnız üzücü bir olay gerçekleşmiş burada. Bir tane köpek bir tane köpek ölmüş burada. Mütemadiyen bunu çakallar bir kısmını yemişler. Daha yeni olmuş herhalde. İç organlar daha duruyor. Çok fazla şey yok. Kaburgalarını yemişler. Artık burada mı öldü? Mütemadiyen burada bir yerde öldü. Çakallar da bunun leşine geldi. Çünkü etraf kapalı. Buraya bunu sürükleyemezler hani. Herhalde sokak köpeği bu. Herhangi bir tasma falan yok. Ben bir iple bunu bağlayacağım ayaklarından. Dışarı çıkaracağım. Bizim burada kurt falan olmadığı için mütemadiyen yani yüksek ihtimalle bunu çakallar yaptı. Hayvancağız gitmiş. Evet işte. Ne kadar şey hayvan olsa da sonuçta o da bir protein diğer hayvanlar için. Hem avcı hem av olabiliyor aynı zamanda doğada. Enteresan. Bakalım fidanlarımız ne durumda? Buraya taşıdığım güller patlamış. Karadut da patlamış. Burada bir nar vardı, o da küçük küçükten patlamış. Evet, badem ağacımız da çiçek açmış.
Evet. Dutta bir hareket var mı? Dutta bir hareket yok. Yine dünyada tomurcukları var. Bunlar bu sene belki meyve verir. Burada bir narımız vardı. Bu da patlamış. Burada bir erkek incir vardı. Bu da patladı, patlayacak. Burada bir limon vardı. Limonda bir hareket yok. Evet. Evet, erik ağacı da patlamış. Evet, bizim şekerpare kayası. Bunda henüz bir şey yok. Burada basmamız vardı. Bunda da bir hareket yok. Burada da bir tane daha yeni dünya var. Bunu sene ekmiştik. Bakalım. Papatyalar çıkmaya başlıyor. Naneler de öyle. Kirazımız bu kurumuştu zaten geçen seneden. Evet, bu kurumuş. Bunun yerine başka ekmemiz gerekecek. Burada bir asmamız var. Ha, bu ufak ufak gözler açmış. Bu da patlamış. Bu büyük tut ağacımız. Bunda da henüz hareket yok. Şurada iki tane asmamız vardı. Ha, bu da evet ufak ufak patlamaya başlamış. Şurada da bir asmamız vardı. Bu da patlamış küçük küçükten. Gidelim bakalım. Portakal vardı. Bu geçen seneden kurumuştu zaten. Bunu buradan sökeceğiz. Bunun yerine bir daha başka bir şey ekmeyeceğim. Çünkü burası geçiş yolu olacak. Burada bir ağaca gerek yok. Buraya gübre attırmıştık geçen haftalarda.
Burada çam fıstığı var ama bu tam tutmayabilir. Kurumuş yaprakları. Bunu zaman gösterecek. Evet, bu armut olması lazım. Evet, bu da küçük küçük gözler çıkmış. Bir iki haftaya bu da açar. Ama bizim şurada nektarin ağacı var. Evet, bu nektarin de patlamış. Yaprakları çıkmaya başladı. Burada bir yerimiz daha vardı. Cenerik. Bu da patlamış. Dallarda bir şey yok ama gövdeden çıkmış. Allah Allah. Evet, yağmur durunca sis çıkmış meydana. Evet, sis çökmüş Niftah'ın eteklerine. Buradan devam edelim. Şurada bir kızılcık ağacımız vardı. Evet, bu da patlamış. Bir ay tutmuş bunu, geçen sene ekmiştik. Bu da kurtarmış kendini. Kiraz ağacımız kurumuştu zaten geçen yaz. Bunun yerine de bir tane ister. Evet. Bugüne kadar dört beş tane kiraz ektik. Hiçbiri tutmadı. Bakalım.
Evet, bu bizim normal kayası ağacımız. Bunda da pek bir hareket yok. Evet, derenin sesi geliyor. Dere ne zamandır akmıyordu. Burada bir ayvamız var. Bu da henüz patlamış. Evet, armut ağacımız. Bunda da bir hareket yok. Dağ çileği yine üzerinde çiçekleri. Evet, ceviz ağacında bir hareket var mı? Yok. Diğer cevizde. Bunda da pek bir şey yok. Yukarılarda ama tomurcuklar var. Bu diğerine göre daha önce açacak. Burayı bir dut ekmiştim. Bunda da hareket yok. Evet, burada bir çam ağacı var. Bu zaten kendini kurtardı. Eğer fıstık çamıysa bırakacağım bunu. Değilse büyüyünce keseceğiz. Tabii bunun büyümesi yıllar alacak. Evet, papatyalar kendini göstermiş. Ha, burada bamya çıkmış. Şey, ka, ne bu bakla çıkmış. Allah Allah. Evet, kara yemiş ağacımız. Kara incir. Bu da ufaktan patlamaya başlamış. Kekiklerimiz. Daha bunlar yeni. Evet.
Bu da aydınlotu. Bu da patlamak üzere. Uçlarından vermiş. Bu da normal bardacık ağacımız. Beyaz. Bu uçlarından patlamış. Burada iki tane ahlat vardı. Bunun birinde hareket yok. Birbirine bakayım. Bunda da yok. Bakalım artık hangisi şeyse, hangisi canlanırsa diğerini uçuracağız. Evet, bizim büyük ceviz ağacımız. Evet, ufaktan ufaktan bak şeyler vermeye başlamış. Şöyle yapayım. Herhalde ilk önce bu açacak. Havuz ne alemde? Havuzumuz. Geçen seneden kalma su. Bu cevizimiz de patlamak üzere. Otlar büyümüş bayağı. Burada bir asmamız vardı bizim. Çekirdeksiz asmamız. Bunun da evet patlama başlamış. Bir tane de burada vardı. Bu da çekirdeksiz. Biraz cansız gibi ya. Fazla büyümedi. Evet, bundan geçen sene üzüm yemiştik böyle çekirdeksiz. Evet, bu da patlamış küçükten. Evet, şimdi burada tek tük bakla çıkmış.
Burada bir ceviz ağacımız var. Bunda henüz bir hareket yok. Bunun yeri güzel ama bu alttan bunun su borusu geçiyor. Bir de su kaçırıyor oradan. Sürekli susuz kalmıyor yani. Bütün yaz boyunca besleniyor. Limonu buraya almıştım. Daha önce don olmuştu. Burada yaz etrafında çalıları falan biraz kuytu yapıyor bunu. Soğuktan koruyor. Burada durumu iyi. Tabii ilk sene taşı, taşıdığım zaman biraz sıkıntı olmuştu. Şimdi kendi toparladı. Evet, basmamız. Bu çekirdekli üzüm sultani. Bunda da bir hareket yok henüz. Bizim ıhlamur ağacımız. Bu da patladı patlayacak. Evet, tırnak çiçekleri ya da acamalısı neyse artık ismi. Naneler. Güller yine iyi durumda. Şu şeyde zeytin ekmek lazım bir yere. Bu da kaymak ağacı diye geldi ama bayağı çiçeği falan var, bayağı güzel. Tam ne olduğunu bilmiyoruz. Ama büyüyünce ortaya çıkacak. Leylaklarımızda bir hareket yok. Onlar da tomurcuk. He, patlamış. Yeni yeni patlıyor. Dışında sümbüller zaten son zamanı. Ha, bunlar da açmış. Aloe da işte kıştan çıktı. Donu atlattı. Artık bundan sonra çoğalır. Güzel bir bahar sabahı. Evet arkadaşlar, kuruyan iki tane kiraz fidanımız vardı. Onların yerine iki tane yeni fidan aldık. Onları bugün ekeceğim. Hazır yağmur durmuşken hava müsaade ederse ekeceğim bunları.
Bu da ikinci kirazımız. Bu da kurumuştu geçen sene. Onun yerine yeni aldığımız kiraz ağacını ekeceğiz. Salih kirazını. Bakalım hayırlısı. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, iki tane kiraz fidanını ektik. Kuruyanların yerine. Bir tanesi Napolyon. Bu herhalde Napolyon olması lazım. Diğer aşağı dere kenarına ektiğimde Salihli kirazıydı. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Buraya bizden sonra gelecek olan insanlar da hayırlı insanların yemesini nasip etsin. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.